Dün akşam saatlerinde ben çalışma odasında, pardon, televizyonun olduğu oda ne oluyor? Oturma odasında otururken odamdan pat dedi bir ses geldi. Ne oldu dersiniz? Ne oldu dersiniz? Satu'nun yaklaşık 5 senedir kullandığı telefon yere düştü ve
Bozuldu.
bozuldu. Ve bir daha çalışmadı. Yaklaşık 5 senedir kullandığı telefon bir anda çalışmaya verdi. Ses var, görüntü yok. Hesabı bir şey oldu. Ve bu da bizi bayağı üzdü. Üzüldün mü? Çok üzüldün mü? Duymadım. I didn't hear.
Üzüldüm.
Ha, üzüldüm, tamam. <laughs> Bazen sesi gelmiyor. Üzüldü. Ben de dedim ki bir sürpriz yapayım. Bir sürpriz yapayım. Sabah erkenden kalkayım, gideyim ve göster bakalım.
Ya.
Göster şov. Ve bu telefonu hediye olarak çok değerli eşime aldım.
Evet.
Oh!
Teşekkürler hani.
Rica ederim. Peki biz şimdi ne yapacağız? Peki biz şimdi ne yapacağız? Hani açacağız.
Aç.
O zaman Satu ile Batu ile Oppo A74 kutu açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
Evet, açılışımıza şimdi başlıyoruz. Buradan şöyle dış ambalajını yırtaraktan şöyle hoppa. Bu gitti. Bu neymiş? Önemli bir şey mi? Değil. Değil.
Değil.
Tamam. Şimdi nereden açacağız diye bakıyorum. Oppo'lar. Bu Oppo telefonların kutuları benim de Oppo'm. Şu an bu çekimi yaptığımız telefonda Oppo şöyle açılıyor. Bunu size söylemek istiyorum. Oppo'lar bu şekilde açılıyor. Yani öyle kapağı kaldırmaya falan hiç uğraşmayın. İç kısmı böyle. Bakın iç kısmı böyle bir kutu çıkıyor içinden, gayet beyaz ve güzel. Beyaz ve güzel. Daha sonra onu da böyle kaldırıyoruz. Ne oluyor? Bir şey daha çıkıyor.
<gasps> Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bakalım hani. Bunu da çıkarttık.
Tamam.
Bunun içine bakalım öncelikle. Şimdi bu önemli. Burası önemli. Bu ne şimdi soracağız. Bakın bir adet, çok pardon, bir adet garanti belgesi çıktı. Tamam mı? Sonra bu ne? Koruyucu. Koruyucusu da içinde.
Aa, iyi.
Çok güzel. Onu da koyduk. Peki burada da telefonun sim kartını çıkarıp takmak için olan aparatı var.
Evet.
Ve geldik en önemli kısma. En önemli kısma. Ne kısma geldik? Bu ne acaba burada diye geliyoruz, çıkarıyoruz. Oppo A74 bizimle.
O.
48 megapiksel AL triple kamera, 5000 mAh batarya, 33W yani watt flash charge, hızlı şarj, AMOLED punch hole display diyoruz ve şöylece açıyoruz.
Allah'ım bu ne güzelmiş böyle.
Allah, ay ne güzel ya.
Hayırlı olsun hani.
Ya teşekkürler Hani.
O zaman şöyle şuradan devam ediyoruz. Telefonu koyduk mu koyduk. Bak bir şarj cihazı.
Evet.
Bak bir kulaklık.
Kulaklık.
Koyduk.
Tamam.
Ve bu da USB.
Ne? Ha, bu USB.
USB kablo. Bu böyle bitti. Şöylelikle tamam. Bu şekilde kutumuzu açtık. Bu kadar yani.
Ha, tamam.
Evet, telefonumuz bu şekilde. Al bakalım hani.
Ay.
Hayırlı olsun. Al.
Ya Hani.
Güle güle güzel günlerde kullan.
Ya. Oh.
Kıyamam, kıyamam, kıyamam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya ben çok mutluyum.
Gel gel. Çünkü Satu yaklaşık 5 senedir kendi telefonu kullanıyordu ve telefon çok zordu ya. Şey tuşu bile çalışmıyordu. Açma kapama tuşu da artık çalışmamaya başlamıştı. Ve dün patladanak bir ses geldi odadan. Telefon düşmüş. Ne olmuş telefon?
Düşmüş.
Ne olmuş?
Düşmüş.
Düşmüş ve çalışmaz hale gelmiş. Ben de ona böyle bir sürpriz yapmak istedim.
Evet.
Kendisine
Ha.
iyi günlerde kullansın. Biz de bu videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra sık sık böyle YouTube videolarıyla karşınıza geleceğiz. Daha sık sizlerle bir araya gelip sohbet edeceğiz. Bizleri sosyal medya diğer sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hepsini açıklamalar kısmına yazacağız. Hepiniz kendinize çok tatlı, çok güzel bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.